Sevgili arkadaşlar, bütün ilaçlarımız bitkilerden kaynaklanıyor neredeyse. Yani doğadan elde ediyoruz. Ve bundan beş yüz yıl önce on tane ilaç biliniyorsa şu anda doğadan elde ettiğimiz yirmi tane. Ve önümüzdeki elli yıl sonra, yüz yıl sonra bunun sayısının çok daha fazla olacağını öngörmekteyiz. Bu aralıkta insanların doğayla olan irtibatını kesmeyip onların doğal olan ortamda bazı maddeleri kullanması bu şikayetlerin geçmesine yardımcı oluyorsa kullanmaları son derece önemlidir. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Genelde doğal aşırı terleme ile mücadele yöntemleri az terleyen veya orta derece terleyen kişilerde son derece etkili olabilmekte. Fakat aşırı terlemede kendi tecrübemi de söylüyorum, maalesef istediğimiz etkiyi görmemekteyiz. E, fakat e, az terlemesi olan bir kişinin bu terleme onu ciddi olarak zorluyorsa cerrahiye gerek yok. Böyle bir tedaviyle ayakta kalabilir ve sorununu çözebilir. Hepinize iyi günler diliyorum.